Yo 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 yo. Selam YouTube. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars güncellendi bildiğiniz gibi. E, bu arada buradan bir büyük kutu açacağım. Az kaldı. O zaman maçımıza geçelim. Hemen buradan tek hesaplaşma seçiyorum. Bir dakika, Colt gelmiş mi? Gelmemiş. Tek hesaplaşma arkadaşlar.
Yani tek başıma kalmışsın.
Güncellendi. Bende de daha demin güncellendi. Eski haritalar falan da gelecekti. Eskiden olan haritalar.
O senin dediğin gönüllüyle
Arkadaşlar ben yenip geliyorum. Arkadaşlar ölüş ekranı çok değişti. Şimdi ekra- ekran da değişmiş. Nasıl olacak şimdi bilmiyorum. Ya internet yapma, internet dur, gitme gitme, sakın sakın gitme. Arkadaşlar bu arada hmm, burada çekiyorum videoyu çünkü temizlik yapıyoruz. Biz de o kargaşanın arasında. Aha beş bin beş yüz elli olmuş canlar arkadaşlar. Sizin için temizlik yaparken video çekiyorum. İki video gelecek. İki video. Annem geldi bir yandan konuşuyor.
Az bile abartı.
Aa, oğlum internet çok kasıyor. Ya Wi-Fi gel Wi-Fi. Aga öleceğim öleceğim lan dur. Şş, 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 şş.
Kurbanlığını verir, kıskanır.
Ya dur dur internet internet ne yapıyorsun ya? Ya abi artık ben bu cana gelsem açılsa ne? En güzeli bekle burada reis. Gelen gelsin.
Tam tersi işte.
Gel lan Rico. Rico gel. Max geliyorsa. Oğlum gel lan yiyorsa. Lan Rico.
Çok çok aşırı derecede hem de.
Hadi.
Asla üç beş hesabı asla yapmaz.
Oho ana, ana, anasını sıçayım. Gerçekten öldürecek. Reis ben şaka yaptım ki sana. Ben gerçekten ölür müyüm aga? Ölürmüşüm. Her yerde bir adam pusuyor.
Var onlara.
Ana! Bu nasıl bir ekran?
Yaşarı kesiliyor üzümleri. İki tane bakıcılar, çobanlar.
Arkadaşlar çok değişmiş ekran.
Buradan on senede on milyara.
Ben şimdi bir de Rosa ile maç atıyorum. Bu arada arkadaşlar kulübüme katılmayı unutmayın. Biz aileyiz mutlaka. İçinde turnuvalar yapıyorum. Yani siz de katılırsanız çok sevinirim. Bu arada kanalıma abone olun lütfen. Bu videoyu da like atın. elli abone de kardeşime kışkırtma gelecek.
O yüzden ben olsam abone olurdum yani. Oo abi ama ya öf ya. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda bir maç yenebildim. Şu an doksan sekiz. Ya arkadaşlar çok kupa kaybettim. Aşırı şekilde kupa kaybettim. O yüzden ben bir alıyorum. Bir ile alıp içinden takır takır geçeceğim abi. Takır takır. Arkadaşlar bu arada kutuların canı beş yüz falan düşmüş çünkü altı bindi. Ana hala mı altı bin? Dem geçen maç beş yüz elli idi, videoda izle, izleyin görün bak. E, ilk maçımda canı düşüktü. Allah Allah. Yaklaşmayın. B'yim bak ben B B. Hadi Allah'ım Barley onu evre çevire öldürün. Saat kaçmış? Neyse. Nerede ama? Oh, kaç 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 kaç. Oha bir tane bile değmedi. Ne ballıyım. Bir aldım mallandım. Arkadaşlar bir dar olduğu için bal yapıyor. Bana bal getirdi. Hop. Abo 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 abo. Sakin ol reis. Lan oğlum yapma. Sakın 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 sakın. Sakın. Gelme. Öldürürüm gelme. Gelme öldürürüm. Öldürürüm gelme. Abo. Oğlum keserim. Şeli keserim.
Sen neresin?
Şeli keserim. Biyim.
Bir insan kesemez.
Keserim.
Şilisin.
Gel lan sen kaşındın oğlum.
Başka birisi olsaydı
Sen kaşındın gel lan.
Şili'yi kesemezsin başka.
Oha tek yedim. Arkadaşlar tek yedim.
Sana dedim. Oğlum.
İki video gelecek arkadaşlar.
Bu arada yeni güncelleme hakkında bir şeyler de söyleyeceğim size. Şimdi arkadaşlar acaba ben buradan gelip büyük kutumu açsam yoksa Brawl Pass'ten bir kademe mi atlatsam?
Ayaklarımı çekse. Ayaklarımı çekse.
Siz de yazın yorumlara hangisini yapayım. Ben herhalde Brawl Pass'ten arttıracağım. Ee, hadi. Buradan mı arttırsam? Arkadaşlar aldım. Bir dakika abi. Bunu gözümü kapatıp açmak istiyorum. Arkadaşlar kameramı görüyorsunuz. Kapattım gözümü. Şu an ne geldi siz görüyorsunuz. Abi ya neden vermiyor? Supercell buradan sesleniyorum sana. Neden karakter vermiyorsun? Neden vermiyorsun abi? Gıcığı mı var sana, bir şey mi yaptım? Ama başlarım böyle işe arkadaşlar ya. Neden çıkmıyor bana? Adama gidiyor sıfır kupada Leon veriyor, bana vermiyor ya. Arkadaşlar anlayacağınız çok kötüyüm. Şimdi size yeni hesabımı göstereyim mi? Hemen size yeni hesabımı gösteriyorum. Hemen oraya geçiyorum. Evet arkadaşlar yeni hesabımda da bir maç atalım. Bu arada yeni hesabımı gösterdim mi tam bilmiyorum. Gösterdim gibi hatırlıyorum ama tekrar göstereyim. Yeni hesabımda oynayacağım. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Gördüğünüz gibi. Hayır lan, ne alaka? Gördüğünüz gibi yeni hesabım. Tanıtayım şöyle. Dur facecam'ı küçültelim. Hı. Şimdi şöyle Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Botik, sekiz bit Emsel, Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, Pam, Frank, Bibi, B, Nani, mister P, Sprout ve Leon. Arkadaşlar yeni hesabım. Leon'la bir maç oynayalım. Leon'la bir maç oynayalım. Hı hı.
Öyle değil mi?
<laughs> Evet. Şimdi hemen bir maçımızı oynayalım. Takır takır keseceğim adamları.
Arkadaşlar siz benim yüzümü göremiyorsunuz ama
Olsun, hiçbir şey olmaz.
elimden geldiği kadarıyla pusacağım sadece. İnternet sakın, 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 sakın. Sakın. Uzaktan uzaktan keserim ben onu. Oğlum bak bana o taktiği kestim. Bir kilo abi. Hemen kameramı şuraya koyuyorum. Bir köşeye mi koysam? Heh, köşe tam iyi benim için. Kaç kişi kalmış bu arada? Altı kişi. Beş kişi arkadaşlar. Ne oldu? Ultimi doldurdum şu an. Bunun yanına gitmem abi asla. Bu yakından benim haşadımı çıkarır. Bir de altı yük. Bulaşmaya gerek yok. Poco'yu belki. Allah nereden bildin oğlum? Bu Poco iyi çıktı reis. Adam pro çıktı Poco. Kaç kişi? Beş kişi var. Lan oğlum benim pemle, pemler neden benim karşıma çıkıyor hep? Ya bir gider misin ya? Şimdi çalıdan bir bul çıkacak ya da çeli çıkacak, öldürecek beni. Ne oldu? Bul sekiz yük yapmış. Gel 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 gel. Ya bu ne oldu? Kork. Yok abi abi özür dilerim. Reis. Üçüncü olmuşum yine, iyidir. Üçüncü mü oldum? Evet. Üçüncü olmuşum. Güzeldir abi. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Abone olun ha.